Ablacığım gel efendim. Buyurun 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 buyurun.
Hadi bakalım.
Evet hemen şu sunumluklarımızı bir kaldıralım.
Semra Hanım, siz bu inciyi nasıl yapacaksınız?
Yapınca görecekler.
Kız sen de anladık yapınca görecek diye artık söyle.
Ama Kadir bilmeden ve tadını anlamadan hemen ön, ön yargılı konuşuyorlar.
Sanki devlet sırrı. Sen bana ölümü gör. Düdüklüye mi vuracaksın inciyi?
Düdüklüye asla vurmam.
Asla.
Haşlama olur o. İncik fırında düdüklüye vurulmaz zaten.
Şimdi hiç düdüklüye koymadan direkt çiğ inciyi fırına mı vereceğiz?
Evet, direkt çiğ.
Hmm, pişmedi o inci.
Göreceğiz. Ayrılmadığı zaman puan vermesinler.
Eğer o inci kemikten ayrılmasın, Semra ablanın etini kemiğinden ayırırlar. Bak ben sana diyeyim. Normalde olsa düşmez. Ama sana güvendiğim için onun düşeceğine inanıyoruz. En azından totem yapıyoruz kendimizce.
Ben kendime güveniyorum.
Siz kimlere yemek yapmışsınız, kimlere? Söylesenize Kadir'e.
Kimlere yaptı? Millet de parmaksız koydu.
Yani bu çok ünlüye yemek yaptım ve bugüne kadar beğenmeyen olmadı.
Ha, onlarınkini de mi düdüklüye vurmadan fırına verdin?
Onlarınkini de düdüklüye vurmadan.
Ben hemen şu süpürgenin ağzını değiştirip geliyorum. Semra abla peki prensiplerin arasında şu olmazsa olmazımda dediğim bir şey var mı mesela gittiğin evlerde?
İşime karışıldığı zaman zaten oradan direkt giderim yani.
Ama mesela yani ben ev sahibiyim, sabah kahvemi aldım. Semracığım o plastik doğramaların yanlarını iyice bir alacağım.
Öyle yaparsan ertesi gün gelmez.
Direkt kendim yaptır çıkarım.
Bu adam öyle bir ikna eder ki on dakika sonra bunun elinde kahve, onun elinde toz bezi geçmiş. <laughs> Sen oğlanlara iş yaptırıyor musun peki?
Evet yapıyorlar, benimle birlikte yapıyorlar tabii.
Ya silip süpürmeye yardım ediyorlar.
Aynen.
Oğlanlar da mı sizinle işe gidiyor?
Tabii ki el birliğiyle.
İki oğlan da mı götürüyorsun?
Büyük büyük oğlum da yemek yapıyor.
Gittiğiniz evlere beraber mi gidiyorsunuz yani?
Hayır hayır, evin içinde kendi kendi evimde kendi evimde dedim.
Ama öyle dedin az önce. Ben de üçü birden gidiyorlar. Biri mutfak.
Bazen de yardıma gelebiliyorlar yani. İşim çok ağır olduğu zaman yardıma gelebiliyorlar.
Ay ne güzel bak öyle kim anasıyla birlikte işe gidecek maşallah.
Kimse yapmaz.
Semra abla eşin ne iş yapıyor?
Ben ayrıyım.
He. Ne kadar oldu?
yirmi, yirmi, yirmi altı sene falan oldu.
Senin çocuklar kaç yaşında?
biri yirmi beş, biri yirmi üç.
Çocuğun biri yirmi beş, biri yirmi üç.
Aynen.
E sen yirmi altı yıl olmuş ayrılalı.
Aynen. dört sene evli kaldım ve boşandım.
Dur az gel gel. Hayır çocuklar çok küçükmüş yani ayrıldığında.
Evet, küçük oğlum altı aylıktı.
Oo.
O, o zamandan beri ayrıyım yani.
O zamandan bu zamana çocuklara tek başına baktım büyük.
Tabii ki tek başıma bırak, baktım.
Kadir, daha küçük çocuğu bebekken ayrılan ve iki evladına tek başına çalışıp dilinip bakan bir annenin serüvenini duymaya hazır mısın?
Hazırım. Yani çünkü Semra abla azimli ve güçlü bir kadına benziyor. Ve ben altında neler yattığını öğrenmek istiyorum.
Çok güçlüyüm.
O bo boşu boşuna oğlanların resmini o kadar büyütüp duvara asmamış. Çünkü o onun e, bütün emeği, bütün e, hayatını vermişliği, yani bir şey, bir insan bir şeyi başardığı zaman ona sahiplenir ya.
Yani. Onlar benim
Sen başarmışsın ve onlara öylece büyükçene duvara asmışsın.
hayata tutunma sebebim onlar.
Yani birilerine ders olsun niteliğinde.
Tabii ki onlar benim gururum.
Bak ben başardım, büyüttüm. Yani özeldir diye sormuyorum ayrılma sebebinizi. Ama dört sene kısa bir evlilik sürmüş.
Hı?
Severek mi evlendin onu sorayım bari.
Yok, severek evlenmedim. Anneme inat evlendim ben.
Annene inat.
Anneme inat evlendim. Okutmadığı için. O anda da şöyle bir şey dedim. Yani ilk gelen insanla tamam diyeceğim ve evleneceğim. Seni de pişman edeceğim dedim ve pişman etmedim. Kendimi pişman ettim.
İnadının kurbanı sen oldun aslında. Annen değil.
İnadımın kurbanı ben oldum.
Annen peki niye okutmadı seni ya da kaça kadar gittin?
Beşe kadar gittim ama sürekli okumak istediğim için okutmadı. O yüzden.
Maddi zorluklardan mı yoksa kız çocuğu oldun?
Yo, maddi zorluklar da yoktu. O zamanlarda kızları evlendirme diye bir şey yok, okutma diye bir şey yoktu.
Okutma.
Erkekleri okutuyorlardı. Kızlar okutmuyordu. Yani kızları okutmuyorlardı.
Sen de dişli ve hırslı bir kızdın.
Dişliydim. Yani öğretmenlerimi çağırdım, müdürlerimi çağırdım ama yok, olmadı.
Baban da mı hiç oralık olmadı?
Babam da öyleydi. O yüzden okuyamadım.
Eskilerin kurbanı oldun.
Eskilerin kurbanıyız, evet.
Ama hani şimdi bu hırs seni ma yani şu anda bile bak düşündüğümüzde söylediğin söz seni mağdur ediyor otomatikman.
E tabii ki beni mağdur ediyor.
Hiç sevmediğin biriyle evleneceksin. Bir ömrü sen geçeceksin. Annen için bir problem yok ki.
Yani bile bile lades diyorsun ve evleniyorsun. O zaman yani o evliliğin ne olduğunu bilmeden boşanıyorsun. Geri dönme olayı yoktu o zamanlarda, zaten bir cehalet, bir geri kafalılık vardı.
E, o zaman boşanma zaten en büyük ayıplardan bir tanesiydi.
Geri dönemezsin. Pişman oluyorsun ama geri dönemiyorsun.
Peki pişmanlığını dördüncü senede mi yaşadın yoksa kötü bir deneyim olmuş?
Ha, iyi günden yaşadım. Kötü bir deneyim oldu. İyi yanları da var, kötü yanları da var.
Tabii iki tane pırlanta gibi oğlun oldu ama e sen de evlilikten bir şey anlamadın be abla.
Aynen. Hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Yani ben hep bu ayrılan anneler için üzülüyorum. Niye? Tabii ki evlat yetiştirmek önemli bir şey ama bu hayat da senin hayatın.
Yani.
Yani şimdi Semra bir daha dünyaya gelecek mi? Gelmeyecek.
Semra Hanım boşandıktan sonra kaç tane iş yaptınız? Bize tek tek sayar mısınız?
Ben e, marangozluk işi yaptım, köşkerlik yaptım, ayakkabı işi, e, temizlik işi yaptım, doğumhanelerde çalıştım, hastanelerde çalıştım, yemekhanelerde çalıştım. Yani bir sürü bir sürü işler yaptım. Çocuğu büyütmek kolay değil yani.
Marangoza nasıl girdin abla?
Marangozda işsizsin ve iş arıyorsun, ne yapacaksın?
İlk başvuruya gittiğinde dediler mi sen mi çalışacaksın diye? Yani bir garipsediler mi?
Garipsediler, sonradan alıştılar. Tulumu giymişim, zımpara yaparken dışarıdan birisi geliyor. Pardon usta dedi, bir bakar mısın? Bir döndüm, aa bayanmış. <laughs> Onda çok gülmüştük.
Şoför Nebahat gibi.
Aynen, bir tane daha hanım vardı.
Peki, tabii.
Doğumhanede işte ilk girdiğim anda ben zaten korkudan ölüyorum ve kadın bas bas bağırıyor. <laughs> Bağırdı, Semra, Semra diye bağırıyor. Ben de ondan daha çok korkuyorum tabii ki. En sonunda doğum oldu. Ben gidiyorum artık müjdeli haberi vermeye. Doktorum şöyle dedi. Müjdeli haberi verdin de bahşişini aldın mı? Yo dedim, sen biraz safsın dedi bana.
Kendi ailen senin bu mücadeleni görüp destek verdi mi?
Kendi ailem yani o mücadelenin hiçbir yerinde yoklardı. Yani tek başımaydım.
Yani bir gün açıp da kız Semra sen bu iki çocuğunla ne yapıyorsun, ne pişiriyorsun, nasıl yetişiyorsun?
Yok yok, öyle bir bir şey beklemeyin. Zaten buradan boşanmış ve evladı olan kadının arkasında hiç kimse durmaz.
Bizim ortamımızda var biliyorsun, bir kadın boşandığı zaman hemen zor bir durumda oluyor. Asıl ona destek çıkılması lazım ama bizimkiler çıkmıyorlar işte.
Bizde erkeğe destek çıkıyorlar.
Kendi tarafından görmedim de çocukların hani e, baba tarafı olur işte, halasıdır, amcasıdır, dedesidir, babaannesidir. Hani onlar en azından bu çocuklar bizim deyip de bir ihtiyaç gidermedir, onlar da mı yok?
Çocuklarım eline mesleğini aldıktan sonra hepsi ortaya çıktı zaten.
O saatten sonra geçmiş ola.
Şu anda bizim yeğenlerimiz bizim çocuklarımız diye evine evine geziniyorlar.
Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Mutlu musun?
Çok şükür.
Oh, en güzeli. O zaman bunun şerefine süpürgemizi çalıştırıyoruz.
Süpürgeyi atalım.
Evet, şöyle bir mikrodalganın içine sabah bakamamıştım. Hemen bir bezimi alabilir miyim şuradan efendim?
Aa, ne çıktı oradan?
Semra abla. Mikrodalgaya taş koydum civanım, arabaya taş koydum. Bunun içinde yani öyle ağır bir yağ kalıntısı yok. Ama gözüme gelen damlacıklar vardı.
O da gözünden kaçmış herhalde.
Bir şey sıçramış böyle patlamış. Evet, gayet güzel oldu. Siz siz olun, sakın denemeyin.
Ellerine sağlık.
Haşlanmış yumurtayı mikrodalgaya koymayın top halinde. Evet Semra ablacığım, şu fincanlarımızı sudan geçirelim. Mutfağın güzeldi zaten.
Hemen.
Ocağın, aspiratörün, yani bunca yoğunluğun arasında evine de gayet güzel vakit ayırmışsın. Eminim çocuklar da ellerinden geldikçe sana destek sağlıyorlardır.
Evim her zaman öyle. Tabii ki onlar benim en büyük desteğim.
Öyle ayağına iş bekleyen çocuklara benzemiyorlar. Peki Semra abla, sen hep işe gidiyordun ya. E bu çocuklara kim baktı?
Evet.
Bir altı, altı aylık ya.
Beraber gidip getiriyorduk.
Aa.
Tabii ki.
Fatma Girik gibi sırtına bağlıyordun çocuğu.
Aynen.
O ara yani işe giderken o psikoloji kafanda Allah bilir neler geçiyor.
İnsanlar da yadırgıyordu. Ben de rahat ol- olmuyor.
Yadırgayacaklarına bir sorsalar halini.
Tabii ki. Yok yok öyle hiç soran olmadı, acıyan da olmadı.
Ne zaman insana acınır biliyor musun? Elinden hiçbir şey gelmez ama senin elinden geliyor zaten.
Aynen.
Yani sen sadece bir hal hatır, bir en azından Semra nasılsın? Bu ay kirayı çıkartabildin mi? Bir düşüncen, bir sıkıntın var mı?
Emin ol, o anda hiç kimse sormuyor size.
Sormuyor, sormuyor. Şimdiki oğlan büyüdü. Güzel işlerini ellerine aldılar. Semra da çalışıyor.
Aa.
Oo, bu eve üç tane para giriyor. Onlar şimdi onu düşünüyorlardır.
Onlar her, her zaman rahat şeyi düşünüyorlar. Yani böyle zorluğunu falan görmediler.
İnşallah Allah sana şöyle güzel helal süt eminden bir de gelin nasip etsin iki tane.
Gelin olması için ilk önce çiğ köfte yoğurması lazım.
Allah'ım bu kadının bu şartı da beni öldürecek.
Benim şartım o.
iki bin yirmi iki Semra abla. Artık Hatay'da bile çiğ köfte yoğuran yok.
Ama şimdi şöyle bir şey, bir hamarat olduğunu anlamam lazım. Onun için bir çiğ köfte yoğurması lazım.
Çiğ köfte mi kriter? E oldu ki aha mesela içeride göçmen abla var. Göçmen bir gelinin oldu. Göçmen kız ne anlar işi köfteden?
E o zaman anlarım ki ondan hiçbir şey olmaz.
Yani sana göre işi köfte yapmayan hiçbir şeyden anlamıyor mu?
Anlamıyordur.
E yani sen o zaman illa Hatay ya da Adanalı istiyorsun.
Yo, ülkenin her yerinden olabilir. Hatta dünya genelinden de olabilir.
Evet, buradan duyuru. Çiğ köfte yoğuran tüm kızlar. Türkiye'nin her yerine sesleniyorum. Semra Hanım'ın gelini olmak istiyorum. Semra Hanım'ın gelini olmak istiyorum.
Semra kaynana.
Semra Hanım'ın gelini olmak
Evet, Semra kaynana.
Böyle de denk gelir yani. Başvurularınızı bekliyoruz. Tek kriterimiz bileklerinizin kalın ve elinizin iyi güzel işli kö- çiğ köfte yoğurması.
Çiğ köfte yoğurması lazım.
Şartımız şuranız kızaracak.
Evet, etap ne var bu hafta?
Bu haftaki etap sürpriz.
Heyecanla merak ediyorum. Etaplarımızdan haberim vardır.
Var.
Her hafta insanları şekilden şekile, kılıktan kılığa sokuyoruz. Hepsi mahvoldular.
Evet.
Hayır efendim, yarışmacılarımızın becerilerini deniyoruz.
Şu an etabı çok merak ettim.
Yoğurt, yoğurt içinde altın aramalar, halı fırçalamalar, gömlek yakası çitilemeler, ütüler, çorap eşlemeler, tepsiler, tavalar, rengarenk etaplar. En hamarat benim de. Bakalım haftanın ilk gününde bugünkü etapımız neymiş öğrenelim. Geç ablam, gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.